Evet, merhaba gençler. Kaldığımız yerden devam edelim. Isı sıcaklık ünitemizi devam ettirelim. Şimdi bugün ısı alışverişinden bahsedeceğiz. Isı alışverişi olması için şartımız nedir? Hadise nasıl gerçekleşiyor? Olay nedir? Ve sonucunda ne oluyor? Bunlardan biraz bahsedelim. Isıca yalıtılmış bir ortamda bulunan iki maddenin sıcaklıkları farklı ise eğer, sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru enerji transferi olur. Demek ki şartımız nedir burada? Sıcaklıklarımızın farklı olması lazım. Diyelim ki K ve L olmak üzere iki cismimiz var. Bir kere bunların sıcaklıkları eşit olmayacak. Yani sıcaklık şartı dediğimiz delta T'nin olması şartı var. Bu enerji transferi sırasında sıcak olan madde ısı verir, soğuk olan madde ise ısı alır. Bu yüzden bu olaya ısı alışverişi diyoruz. Olay neymiş? Isı alınıyor, ısı veriliyor. Sıcak olan maddemiz ısı verirken soğuk olan maddemiz ısı alıyor ve en son ısıl denge dediğimiz eşitlenmeye gidene kadar bu olay devam ediyor. Isı eşitlenme, yani sıcaklıklar eşit olana kadar, ısıl denge durumuna kadar ısı alışverişi devam ediyor. Geçelim ikinci sayfamıza. Denge sıcaklığının hal değişimi eğer yoksa bulunması, çünkü hal değişimi olduğunda daha farklı bir yöntem kullanacağız. Şimdi biz hal değişimi olmadan denge sıcaklığının bulunması ile ilgili soru çözümlerinden devam edelim. Mesela K ve L olmak üzere iki tane cismimiz var. Bunlardan K sıcak, L'ye göre yani sıcaklığı daha yüksek. Bu durumda sıcaklığın büyük olandan küçük olana doğru ısı transfer edileceği için ısı transfer yönümüz nedir? K'dan L'ye doğrudur. Birinin verdiği ısı diğeri tarafından alınmış olacaktı. O yüzden gördüğümüz gibi verilen ısı eşittir alınan ısıdan. Hatırlarsak formülümüz neydi? Kel-Macit formülümüz vardı. Sıcaklık değiştiğinde kullandığımız, sıcaklık değişiminde kullandığımız ısı formülümüz. Buradan K'nın kütlesi çarpı K'nın öz ısısı, K'nın sıcaklık değişimi eşittir L'nin kütlesi çarpı L'nin öz ısısı, L'deki sıcaklık değişimine eşitlendiğinde biz e, bu denklemi kurmuş oluyoruz. Şimdi buradan K ve L'nin sıcaklıklarına bakalım. K büyük bir sıcaklık. Kime göre? L'ye göre. Denge sıcaklığımız K ile L aralığında olacaktır. K'ya eşit olamaz, L'ye de eşit olamaz. K'dan büyük olamaz, L'den de küçük olamaz. Şu arada olacaktır denge sıcaklığımız. Bu durumda denge sıcaklığı için şuradaki delta T K'nın değişimi, şuradaki delta T de L'nin sıcaklık değişimi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan denge sıcaklığını hesaplamak için şu formülü bu eşitlikten türetiyoruz. Hemen burada matematiksel işlem yaparak bu formülümüze ulaşacağız. Şimdi burada çarpım durumunda K ile M K öz ısıyı çarpıyoruz. T K eksi M K C K çarpı T denge sıcaklığı eşittir M L C L çarpı T denge eksi M L C L çarpı T K. Şimdi gördüğümüz gibi T dengenin olduğu kısımları aynı tarafa toplamak için bunu böyle bu tarafa atıyorum. Bunu da bu tarafa geçirdiğimde M K, C K, T K, bunu bu tarafa attığımda artı olacak. M L, C L, T, şurası L olacaktı bu arada. Evet, bunu da diğer tarafa attığım zaman M L, C L, T denge sıcaklığı bu tarafa geçtiğinde artı olarak geçecek. M K, C K, T, D. Şimdi burada ortak parantez içerisinde T D'leri T D parantezine alıp topladığım durumda T D buradan ne çıkacak? T denge sıcaklığım. Şöyle karşı tarafta M K, C K, T K artı M L, C L, T L diyoruz. Burada da bakın T D ortak parantezine alırsam ne gelecektir? M L, C L artı M K, C K gelecektir. Denge sıcaklığımızı buradan hesaplayabiliyoruz. Evet, şimdi formülümüzde bakın buradan birinci sonuç olarak denge sıcaklığımızı hesaplamak için karşımıza çıkan formülümüz bu. Buradan biraz daha kısaltmak istersek eğer M K çarpı C K dediğimiz, yani kütle çarpı öz ısı bize neyi veriyordu? K'nın ısı sığasını veriyordu.
Şurası da gördüğümüz gibi kimin ısı sığası? C L dediğimiz L'nin ısı sığası. Şurası yine K'nın ısı sığası. Burası da L'nin ısı sığası. Şimdi sonuç olarak biraz daha kestirme olarak formülü buraya yazmak istersek karşımıza ısı sığası çarpı K'nın sıcaklığı, L'nin ısı sığası çarpı L'nin sıcaklığı bölü evet K ve L'nin ısı sığalarının toplamı şeklinde hesaplamalarda denge sıcaklığını kullanabiliriz. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Şimdi bir örnek üzerinden anlatmak gerekirse K ve L olmak üzere iki farklı maddemiz var. Bunların ısı sığaları farklı, sıcaklıkları da farklı. Sıcaklıklar farklı olduğuna göre ne olacaktır? Bunlar denge sıcaklığına gitmek üzere ısı alışverişinde bulunacaklar. Kim veriyor? Sıcaklığı yüksek olan K cismimiz L'ye ısı verecek ve de Q alınan ısı eşittir Q verilen formülünden yararlanarak denge sıcaklığımızı bulmak istersek. Şimdi K'nın sıcaklığı üç T idi. L'nin sıcaklığı da T. Denge sıcaklığım şu arada bir yerde olacak. K ve L'nin. Değil mi? Demek ki K sıcaklığı düşecek. L'nin ise sıcaklığı artacak. Bu durumda denge formülümüzü az önce hesaplamıştık. Neydi? K'nın ısı sığası çarpı sıcaklığı, L'nin ısı sığası çarpı sıcaklığı bölü K'nın ve L'nin ısı sığaları toplamıydı. Formülde bilinenleri yerine yazacak olursak eğer, evet, K'nın ısı sığası C, sıcaklığı üç T, L'nin ısı sığası üç C, sıcaklığı T. Buradan ısı sığaları toplamı C artı üç C'den denge sıcaklığımıza bir bakalım. üç, üç daha altı C T bölü dört C. Buradan da üç T bölü iki, o da neye eşittir? bir buçuk T'ye. Şimdi Tam üç T ile T'nin orta noktası iki T sıcaklığıdır. bir buçuk T, iki T ile bakın kimin arasında? T'nin arasında, yani tam şu noktada bizim denge sıcaklığımız. Kime daha yakın? Bunun ısı sığası kaçtı? üç C idi. Bunun ısı sığası kaçtı? C idi. Şimdi buradan sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Denge sıcaklıkları maddelerin sıcaklıkları arasında bir değer alır. Evet. üç T ile T arasında bir değerdir. bir buçuk T doğru. Denge sıcaklığı ısı sığası büyük olan maddenin sıcaklığına daha yakındır. Hangisinin ısı sığası daha büyük? L'nin. Çünkü üç C kadar, üç katı K'ya göre. O nedenle ısı sığası daha büyük olana tam orta noktasından ne yapmıştır? Kayma göstermiştir diyebiliriz. Yani not olarak şunu yazabiliriz burada. Isı sığası büyük olana daha yakındır denge sıcaklığı diyebiliriz. Denge sıcaklığı ısı sığası büyük olan maddenin sıcaklığına doğru kayma gösterir ve ona daha yakındır diyebiliriz. Evet, bu bir yorum sorusu olsaydı işlem yapmadan da üç T ve T sıcaklığının orta noktası iki T'dir. E, L'nin ısı sığası daha büyük olduğu için iki ile iki T ile T aralığında olacağını söyleyebiliriz. Geçelim diğer sayfamıza. Isı sığalarımız eşit ise, şimdi bir önceki çözdüğümüz soruda ısı sığaları farklıydı ve ısı sığası büyük olana daha yakın bir denge sıcaklığı elde ettiğimizi gördük. Şimdi ısı sığalarımızın eşit olduğu durumda ne olacak ona bakalım. Burada K'nın sıcaklığı L'den büyük. Burada sadece nedir? Isı sığaları birbirine eşit. İkisi de C gibi düşünebiliriz. Evet, K'nın sıcaklığı büyükse K'dan L'ye doğru ne olacaktır? Isı geçişi olacaktır. Q verilen eşittir Q alınandan. Evet, K'nın, K cisminin vermiş olduğu ısı M K C K delta T K ısı sıcaklık değişiminden. Bunu da yazdığımızda bakın burada C K ile C L'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş değil mi? Isı sığaları eşit. O zaman ısı sığalar eşitse bunlar ne yapacaktır? Birbirlerini, yani C K, C L eşit sığalara sahip. Öyleyse K'daki sıcaklık değişimi ile L'deki sıcaklık değişimi birbirine eşit olacaktır. Yani K'nın sıcaklığı büyüktü. Burada olsun. Denge sıcaklığımız şuradaysa L'nin sıcaklığı da burada. Demek ki K sıcaklığını düşürecek. Öyleyse buranın pozitif bir değer çıkması için şuraya ne yazarım ben? T K eksi T denge sıcaklığı. L ise sıcaklığını arttıracak. Yani büyük olan burada denge sıcaklığı olacağı için T denge sıcaklığı eksi T L'nin sıcaklığıdır. Buradan denge sıcaklıklarını şu tarafta toplarsam T K, bunu da bu tarafa attığımda T L'dir. Buradan denge sıcaklığını çektiğim zaman evet böyle bir formül elde ediyorum. Bu formül bize şunu söylüyor. Eğer ısı sığalar eşitse cisimlerin aritmetik ortalamaları denge sıcaklığı olacaktır. Yani burada iki tane cisim aldık. O yüzden e, T K artı T L bölü iki çıktı denge sıcaklığımız. Eğer üç cisim olmuş olsaydı üçe bölecektik. Üçünün sıcaklıklarını toplayıp aritmetik ortalamasını alacaktık. Buradan genel bir sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Isı sığaları eşit ise denge sıcaklığı e, sıcaklıkların ortalamasıdır, aritmetik ortalamasıdır diyebiliriz. Yani şuradan grafikten de baktığımızda sıcaklık değişimleri eşit olacağı için şu ikisi birbirine eşit olmak durumundadır. Diyelim ki burası kırk santigrat derece, burası da yirmi santigrat derece olsa, gerçi tam tersi yazdık. Hani şurası alt sıcaklığın düşük olduğu yer. Burayı yirmi santigrat derece diyelim. Burası kırk santigrat derece olsa bunların aritmetik ortalaması nedir? kırk artı yirmi altmış bölü ikiden direkt denge sıcaklığının otuz santigrat derece olduğunu hiç işlem yapmadan da söylememiz mümkün. Evet, şimdi bir soru üzerinde bunu çözümleyelim. Isıca yalıtılmış ortama. Isıca yalıtılmış demek, bu arada çok fazla kullandık bu kavramı. Şöyle demek, e, kapalı bir sistem gibi düşünün. Dışarıdan içeriye ısı geçişi yok, içeriden de dışarıya ısı çıkışı yok. Yani ısıca yalıtılmış olması sadece o iki cisim arasında ısı alışverişinin olabildiği duruma biz ısıca yalıtılmış ortam diyoruz. Evet, K ve L cismi de böyle bir kapalı sistemde ısıca yalıtılmış olarak tutuluyorlar. K ve L'nin denge sıcaklığının kaç T olduğunu benden bulmamı istiyor. Bakıyorum ben.
Şimdi ısı sağları birbirinden farklıysa mecburen e, formülde yerine koyarak hesaplama yapacağım. Bakalım, ama ısı sağları eğer birbirlerine eşitse direkt aritmetik ortalamasını alabiliyorum. Bakın L'nin ısı sahası neye eşit? iki M C'ye. Camcı formülümüzden hatırlayalım. Kütle çarpı öz ısı neye eşitti? Isı sahasına eşitti. L'nin ısı sahası iki M C. Yine şuradan baktığımızda K'nın ısı sahası da nedir? M çarpı iki C'den iki M C. O zaman K'nın ısı sahası eşittir L'nin ısı sahasıysa ben direkt denge sıcaklığını aritmetik ortalama formülümden bulabilirim. K'nın sıcaklığı artı L'nin sıcaklığı bölü ikiden K üç T sıcaklığındaydı. L de T sıcaklığında. Evet, bunları toplayıp aritmetik ortalamasını aldığımda dört T bölü ikiden denge sıcaklığımın iki T santigrat derece olduğunu buluyorum. Bir genel özet yapacak olursak, ısı sağları birbirinden farklıysa ısıl denge durumunda denge sıcaklığı ısı sahası büyük olana yakın bir değer çıkar. Eğer ısı sağlarımız eşitse ısıl denge sağlandığında denge sıcaklığımız ikisinin ortalaması bir sıcaklık değeri olarak çıkar diyoruz. Evet, geçiyoruz. Hal değişimi varsa. Evet, şimdi hal değişimi varsa bu kullandığımız yöntemlerden biraz daha farklı bir yöntem e, takip etmemiz gerekecek. Şimdi soru üzerinde bunu anlatalım. Evet, eksi on derecede on derece sıcaklıktaki on gram buza elli santigrat derece sıcaklıkta yirmi gram su ekleniyor. Ortam ısıca yalıtılmış olduğuna göre, yani demek ki sadece bu buz ve su arasında bir alışveriş olacağını söylüyor. Son sıcaklığı kaç santigrat derecedir diyor bu karışımın. Şimdi şöyle yazalım. Elimizde elli santigrat derecede ne var? Su var. Ne kadar? on gram. Bir de eksi on santigrat derecede, ay özür diliyorum, sıcaklıkta yirmi gram su varmış. Bizim buzumuz on grammış. Pekala. Şimdi bunların denge sıcaklığı aralarında bir yerlerde olacak. Doğru mu? Şimdi şurayı hal değiştirme kısmı sıfır santigrat derece olarak kabul edelim.
Bu durumda elli, elli derecedeki yirmi gram suyu şu sıcaklığa getirmek için ne kadar kalori gerektiğine bir bakalım. Şurası hal değişiminin olduğu yer. Hal değişim sıcaklığı. Şurası da buzun erime sıcaklığına geldiği mesafe. Şimdi formüllerimizi bir hatırlayacak olursak iki tane bizim önemli formülümüz vardı. Bunlar neydi? Şuraya yazalım isterseniz. Bir tanesi Kermacit formülümüzdü. Sıcaklık değişimi varsa bunu kullanıyordum. Sıcaklık değişimi yok, sadece hal değiştirme varsa da bunu kullanıyordum. Şimdi bu durumlardan elli derecedeki suyu sıfır santigrata getirmem için gereken enerji nedir? M C su çarpı delta T'den kütlesine kadar yirmi, suyun C'sine kadar bir. elliden sıfır santigrat derece gelmesi için gereken sıcaklık farkı elli derece. O zaman buradan ne buluyorum ben? bin kalori buluyorum. Yani bin kalori verdiğimde su sıfır santigrat dereceye geliyor. Buz için bir de bakalım. Buzun kütlesine kadar on gram. Buzun öz ısısı sıfır virgül beş. Eksi ondan sıfıra gelmesi için on derece sıcaklık değişimi var. Buradan da elli kalori olduğu an ne oluyor? Buz tamamen sıfır santigrat dereceye gelmiş oluyor. Şimdi burada verilen ve alınan ısı dengesinde bir bakalım. Bir de bu buzun su olması için gereken duruma bakalım. O neydi hatırlarsak hal değişim için Kamil formülünü kullanıyorduk. Buzun kütlesi on gram. Erime ısısı da seksen kalori. O zaman sekiz yüz kalori de benim buzumu eritmek için gerekli. Şimdi ısıyı veren şu taraf, ısıyı alan bu taraf. Bunun bin kalori verebilme kapasitesi var sıfır santigrat dereceye gelene kadar. Bunun da sıfıra gelip eriyip tamamen su hale geçmesi için sekiz yüz elli kaloriye gerek var. Demek ki bu sıfıra geliyor, eriyor. Bir de hala bunun bakın fazla elli kalori enerjisi var. Öyleyse bu sıfırın üstündeki bir noktada te-, denge sıcaklığına ulaşıyor diyebiliriz. Bunu şimdi grafik üzerinde yazarak denge sıcaklığını bulacağız. Evet, şöyle Şu eksi on derecedeki buzumuz önce bu sıfır santigrat dereceye geliyor. Burada eriyor ve bir miktarda bakın ne yapacaktır? Denge sıcaklığına gelmek için yükselecektir. Denge sıcaklığımızın da başka bir renkle göstereyim. Şu noktalarda bir yerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Durum, bakın suya bakalım. Artı elli derecedeydi. O da ne yapacaktır? Denge sıcaklığına gelecektir. Şimdi eksi ondan sıfıra gelene kadar ne kadar gerekiyordu? elli kalori. Tamamen erimesi için ne kadar gerekiyordu? sekiz yüz kalori. Bunun tamamen erimesi için ne kadar gerekiyor? bin kalori. Yani pardon, erimesi derken suyun elliden sıfıra düşmesi için, ama elliden sıfıra düşmeyecektir. O yüzden şuradaki Q M C su çarpı elli eksi T denge sıcaklığına gelecektir. Bu da şu noktada sıcaklık arttıracağı için artık şurada su oldu. Bakın buz. O yüzden bu da artık C su sıfırdan T D sıcaklığına kadar artacaktır. Hepsini bir bütün olarak yazacak olursak şuradaki buzun alınan ısı, şu noktadaki suda verilen ısıdır. Aşağıda bunları formülle yazalım. Q alınan eşit Q verilenden yazacak olursak bakın. Alınan nedir? elli artı sekiz yüzden sekiz yüz elli M C su çarpı T denge sıcaklığı diyelim. Verilen ısı da elli eksi T'de diyelim. Şimdi burada sekiz yüz elli var. Şuradakinin kütlesi ne kadardı bakın? on gramdı. Burada bunu fazladan yazmışız. Buradaki suyun kütlesi ne kadardı? yirmi gramdı.
sekiz yüz elli artı on T D eşittir iki kere beş on, iki de sıfır var. Eksi yirmi T D. Bunu bu tarafa atarsam, bunu da bu tarafa atarsam, buradan T denge sıcaklığımı on beş bölü üçten beş santigrat derece bulurum. Bir hata yaptık mı diye bakıyorum. Bir hata yok sanırım. Öyleyse beş santigrat derecede bunlar termal dengeye ulaşmışlardır diyebiliriz. Şimdi başka bir sorumuza geliyoruz tekrar. Yine hal değişimi olan bir ısıl denge sorusu. Eksi kırk santigrat derece sıcaklıkta beş gram buza on iki derece sıcaklıktaki yirmi beş gram su ekleniyor. Ortam ısıca yalıtılmış olduğuna göre karışımın denge sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Şimdi yazalım. Ne var? Eksi kırk santigrat derecede beş gram buzum var. on iki santigrat derecede yirmi beş gram suyum var. Bakın şurası sıfır santigrat derece olsun. Şimdi ne olacaktır? sıfır santigrat derece için değişim kısımlarını yazacak olursak on iki derecedeki suyun, yine hatırlatmak için sıcaklık değişiminin olduğu noktalarda Kel-Macit formülümüzü, hal değişimi olan noktalarda da Kamil formülümüzü kullanacağız. Öyleyse burada on ikiden sıfıra düşürmek için verilmesi gereken enerji kütle yirmi beş, öz ısısı suyun bir, on ikiden sıfır için on iki derecelik bir değişim gerekiyor. Bunun için dört yüz, üç yüz ediyor. üç yüz kalori. Buradan eksi kırktaki beş gram buzu sıfır santigrata geçirmem için gereken kütlesi beş, öz ısısı buzun sıfır virgül beş, eksi kırktan sıfır için kırk derecelik bir değişim öngörüyoruz. Evet, buradan beş kere dört yirmi kaç ediyor? Bu da yüz kalori ediyor diyebiliriz. Yani şu sıfır şununla gider. beş kere beş yirmi beş çarpı dörtten yüz kalori gerekiyor. Şimdi bu yüz kalori, bu da üç yüz kalorisi var. Öyleyse buradan buzun eridiğini de söyleyebiliriz. Buzu eritmek için gereken tamamı